Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Kaplan. Bugün sizlere R S iki yüz otuz iki nedir? Çalışma prensibi nedir? Kablo ve soket çeşitleri nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz. R S iki yüz otuz iki bilgisayarla veya başka bir bilgisayarla ya da bilgisayarla elektronik cihazları haberleştirme protokolüdür. Bu protokol için yine farklı R S iki yüz otuz iki kablolarımız bulunmakta, soketlerimiz bulunmakta, yine R S iki yüz otuz iki modülümüz bulunmakta. Tabi bunlar farklı tiplerde, farklı çeşitlerde olabiliyor. Örneğin bu şekilde bir R S iki yüz otuz iki kablosu, erkek dişi. Yine R S iki yüz otuz iki priz boğatları için birleştirici. Yine bu şekilde bir R S iki yüz otuz iki. Burada dikkat ettiyseniz stereo jack tarzı bir probumuz var. G N D eksi R X ve T X olarak kullanılmış sadece. Yani bu burada görmüş olduğunuz pinlerden sadece R X, T X olan pinleri kullanmış. Herhangi bir ses veya görüntü aktarımı yapılmaz bu kabloyla. Sadece veri aktarımı, yani bir elektronik bir cihazla veri alışverişi yapılabilir. Yine bu şekilde kendinizin de hazırlayabileceğiniz R S iki yüz otuz iki soketleri mevcut. Biz bir tanesini bu şekilde hazırladık ve göstermek amacı için de açtık. <clears throat> Burada ne kullandık? Yine dediğimiz gibi elektronik bir devreyle haberleştirmek için R X ve T X uçlarını kullandık. Eksi ucu şöyle yaklaştırırsak R X ve T X uçlarını kullandık. Bu kablo mesafesini istediğiniz gibi uzatabilirsiniz. Normalde on beş metredir maksimum. Ama baud hızını yükseltirseniz üç yüz metreye kadar da kablo çıkabilir. Tabii pek sağlıklı olmaz ama en sağlıklısı on beş metre arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Yine bu şekilde kapağını takarak ne yapıyoruz? Vidalıyoruz. Bir de bilgisayarla elektronik devrelerinizi, yani mikro denetleyici gibi, P L C gibi elektronik devrelerinizi haberleştirmek için bir modül bulunmakta. Bu modülde R S iki yüz otuz iki, R S iki yüz otuz iki soket ve R S iki yüz otuz iki T T L dönüştürücü çip artı eksi R X ve T X uçları. Yani buradan sadece elektronik cihazlarınızdan veri alabilir veya veri gönderebilirsiniz. Ses veya görüntü transfer yapamazsınız bu modülle.
Bir de bilgisayarınızda R S iki yüz otuz iki çıkışı yoksa U S B'den R S iki yüz otuz iki dönüştürücü adaptörleri bulunmakta. Yine bunlardan bir tanesi bu şekilde. Bu da yine farklı bir model. Burayı bilgisayarınıza, pardon, burayı bilgisayarınıza takıyorsunuz. U S B'ye R S iki yüz otuz ikiye dönüştürmüş oluyor. Bu şekilde de <clears throat> buraya da elektronik cihazlarınızı, devrelerinizi takarak bilgisayarla haberleştirebilirsiniz. Bir örnek. Eğer bilgisayarınızda R S iki yüz otuz iki çıkışı varsa böyle hazır kabloyu veya kendinizin hazırlayacağınız kabloyu kullanabilirsiniz. Bu hazır kablodaki bütün pinler kullanılmıştır. Yani bununla görüntü, ses ve benzeri ne transfer etmek istiyorsanız kullanabilirsiniz. Ama kendi hazırlayacağınız kablo da size kalmış. İsterseniz bütün pinleri kullanırsınız veya sadece ihtiyacınız olan neyse o pinleri kullanabilirsiniz. Bu da sizin tercihinize kalmış. Bu yüzden bu adet soketler boş olarak, yani hazır olarak satılmaz. Sadece soket olarak satılır. Kabloyu siz kendiniz istediğiniz metrede, istediğiniz özellikleri bağlayacak şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Evet, bugün de sizlere R S iki yüz otuz iki nedir, çeşitleri nelerdir, mantığı nedir, kablo ve soket çeşitleri nelerdir, bunlardan bahsettik. Yine başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Videonun altında blog sayfamızdan da bizi takip edebilir, R S iki yüz otuz ikilerle ilgili detaylı bilgiler alabilir veya örnek elektronik uygulamaları oradan görebilirsiniz.